Hepinize merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Ben Lostanga.
Hoş geldin.
Bugün top lane AaTROX oynayacağız. Karşımızda Sett var.
Bana canavar diyorlar.
Bakın, <clears throat> bugün de AaTROX çekelim değil mi? Elimizden geldiğince kadar karakteri anlatmaya çalışalım.
Harekete geçti.
Lane aşamasında neler yapıyoruz? Sett düştü.
Umudum bile köleme kazımalıyım.
Ama
Düello başlasın.
bakalım nasıl bir oyun olacak.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Şöyle bir ye kardeşim. Oo, W mu açtın sen? Güzel.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Şöyle bir hasar var.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
Q'sunu açmış, X-skill'ini açmış, bir de kalkanını açmış.
Çıkın karşıma faniler! Geldim işte!
Şöyle bir şey dener miyiz?
Seni sonsuz kedere boğacağım. Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Şöyle tutuşturdum. O kalkanı yeseydim ölürdüm bu arada. Ölme lan, milyonları öleceğiz ha.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çektiğim acıları sen de çek. Benim aradığım tek huzur ölümün ta kendisi.
Lane çok kötü yerde kaldı ya. Sett için şu iki temi çık. Yılan dişi. Yılan dişinin şeyi kardeşim, ee, kalkanını kırıyor bu arada.
Esaretimin bedelini
Sett. Neyi mi donduruyorsun sen? Senin şu işi.
Çıkın karşıma faniler! Geldim işte!
Ultisi açıldı. Şu şekilde bir plate alabilirsin. Ya da şu şekilde yapalım. Nereden geldin koçum ben? Çık abi çık. Zorlama. Sen ne yapıyorsun?
Bu beden yaşadığı sürece onları
Rakip şampiyondan uzaklaş. Katledildi. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Helal olsun lan, gene aldı da.
Katledildi.
Orada gitmeydi, iyiydi. Arkadaşlar yani elinizden geldiğince susturmaya çalışın herkesi.
Her şeyi yok.
Yılan dişini çıktıktan sonra bakalım o kalkanın ne kadar işe yarayacak sana. Sett kardeş.
Benim aradığım tek huzur.
Lane biz, bize doğru geliyor.
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
Öldün öldün.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
Yat aşağı oğlum benim. Yani kanamayı biriktirmeye çalışıyordun ama ayıp ettin.
Yaşayan her şeyi
Abi hiç risk atmaya gerek yok. Sett gelecek. Açlığımıza gitmeyek plate alıp, değil mi?
Rakip katledildi.
Ayakkabı alak. Canı alak ya.
Rakip seriye bağladı.
Ondan sonra ayakkabıya çıkar. AaTROX solda çok güçlü karakter arkadaşlar. Şu e, skill atıyorsun ya mesela, şu kare var böyle çizgi. Oranın genellikle oranın içine tutturmaya çalışın. Oranın içine tutturduğun zaman kritik vuruyor. İç tarafta vurduğun zaman o kadar fazla hasar vurmuyor. Yani yuvarlak çizgide işaret çıktığın zaman onu bu şekilde yapmaya çalışın. Mesela örnek veriyorum. Şu şekilde o karenin üstü var ya, şu kareye
çektiğim acıları sen de çek.
kanka tamam. Sen senin oyunun bitti kardeşim benim. Sıçrası yok.
Çıkın karşıma faniler. Geldim işte. Yıkım yolunda
Yat aşağı oğlum benim. Tamam. <clears throat> Solo düpdüz oldu.
Umudun bile kökünü kazımalı.
Master daha ejderine rift mi veriyorsun kankam?
Rakip Çocuk oyuncağı.
Hadi be.
Buraya kadar.
Lan S S versene güzel kardeşim benim. Ya nasıl oynuyorsun? Ben onu anlamadım ya.
Takımın vadinin alametini katletti. Üst kule saldırı altında.
O Katarina'ya bir şey yapmamız gerekiyor.
Yaşayan her şeyi yok.
İlk kule yerle bir oldu.
İlk kuleyi aldık. Daha ejderini verdik. <clears throat> Yılan dışı setin C T karakteri arkadaşlar.
Benim aradığım tek huzur.
Takımından biri katledildi.
Bak kalkanı gelmedi, gördünüz mü?
Rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Yat aşağı oğlum.
Rakip ezip
Daha demin fark ettiniz mi? O kadar vurmama rağmen kalkanı resmen kırdı yani.
ikide iki. Bir rakibi katlettin. Alt kule saldırı altında.
Kataya da bir büyü direnci şart.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Kule yıkıldı.
Şu plate'i de alıp çıkacağım. Bizim bot ağır diyor arkadaşlar.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Mid de, mid gene şey ya, bottan herhalde kasılmış Katarina.
Çektiğim acıları sen de çek.
Bu arada e, şu skill'i mesela ilk attığınız zaman hepsini tamamlamazsanız e, cooldown'ı çok çabuk geliyor bu arada. Normal hepsi üçünü attıktan atmanın <laughs> söyleyemedim ya. Hepsini kullandığınız zamanki bekleme süresiyle bir tanesini kullanma, kullandığınız bekleme süresinin aynı değil yani. Daha az. Set kardeş daha demin lane'i donduruyordu. Şimdi biz lane'i dondurup gene donduralım. Genellikle arkadaşlar şey yapın. Hani e, öne geçtiğiniz zaman lane'i böyle ataküte ittirmeyin. E, adam daha çok geri düşsün. Bizim tabii adam daha çok geri düşüyor. Bizim takım da daha çok geri düşüyor. Sıkıntı yok. İttirmeyin.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
Bu kule altı keser miyiz bunu?
Bir rakibi katlettin.
Keseriz. Ya da o da gelirse keselim.
Esaretimin bedelini acıyla
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yat oğlum aşağı.
Seriye bağladı.
Tamam şimdi Draktar'ı alıp ulan ulan seni Katarina var ya. Gördünüz mü? İtem bakarken geldi arkadaş. Hmm.
Rakip seriye bağladı.
Takımından biri katledildi.
Bizim takım ağır intliyor ya.
Umudum bile kökünü kazımalıyım.
Bizim takıma bir destek çıkmamız gerekiyor.
Orta kule saldırı altında. Rakip aman vermiyor. Rakip katledildi.
Lan
Üst kule saldırı altında.
tabii bir şey yapmam gerekiyor. Şu üst kuleyi vermemek lazım bu adam.
Rakip katledildi.
Umudum bile kökünü kazımalıyım.
Sana kule yok kardeş.
Takımın ejderi katletti.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle mid kuleye bir rotasyon yapalım. Abi aha.
Kafalar kırılacak. Bitirme hareketi. Benim aradığım tek
Buraya kadar. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. İkide iki.
Yat oğlum aşağı.
Bir rakibi katletti.
Çok iyi oldu bu. Kata da ölü. Biz bu kuleyi alırsak güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Karakter güzelmiş lan.
Rakip katledildi.
Oynamıyordum da.
Katliam.
Adamlar katliam yedi.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Kanka şu an sınırları çok zorluyorsun. Katayı görmüyorum katayı. Aha. Patlattıysa buradalar. <clears throat> Benim bir item alıp gelmem gerekiyor. Genellikle top lane oynayınca ben T P alıyorum arkadaşlar.
Yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Çünkü bazen fight'ta istediğiniz yerde olamıyorsunuz. Ee, size de tavsiyem e, T P almanız yani. T P alırsanız en azından istediğiniz yerde o anda olursunuz. Bir dakika.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Rakip katledildi.
Şu, şu katasını atarken
Takımından biri katledildi.
yat oğlum aşağı.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Aman vermiyorsun.
Sen nereye kaçıyorsun? O kaçtı lan pezevenk. Hiç seninle uğraşamam kral.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Şu kuşlarını alalım abi. E, katayı çıkardığım zaman fight alıyoruz yani. Sonra kadar var. Mesela.
Benim aradığım tek huzur ölümün ta kendisi.
Leona'nın genellikle e, katayı takip, takip etmesi gerekiyor ki. Ne yapacağım? Benim kessin. Ha, kesecekler bu arada.
Buraya kadar.
Evet. Beşlediler burayı. Şunu alalım abi. Buradan baron mu? Al o kuleyi.
Üst kule saldırı altında.
Base atacaklar. Sen de base attırma. Ulan bir tane daha combo yapıp ulti combo şey yapardın ya. Oraya saldırın abi.
Başla.
Alırsınız orayı. Bu arada. Güzel.
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. Seriye bağladı. İkide iki. Bir rakibi katletti. Üçte üç.
Yat oğlum aşağı.
Orta kule saldırı altında.
Gel abi.
Takımın ejderi katletti.
Ya bu da hep beni deniyor ya.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Yat oğlum aşağı. İlla bunu mu istiyorsun?
Aman vermiyorsun. Katliam.
Şu itemi alalım aynen. Milleti slowlayalım değil mi?
Şu anda sağa sola ittirmemiz lazım. üç bir bir yapmamız lazım. Baron aldık. Hem oyunu hem oyuna fokuslanıyorum hem de an, bir, bir tık anlatmakta sıkıntı yaşayabilirim. Kes onu ha. Çok zor adamsın Sett. Ya çok zor ama ölmedik. Bugün de ölmedik be. Fena can çalması. Ya, yat oğlum aşağı. Nice. Yani Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar anlatın. Güzel bir oyun çıktı ya. AaTROX güçlüymüş. Yani her zaman oynadığım bir karakter değil. Ee, oynarken de sizlere video çıkartayım dedim. Gerçekten e, sete karşı da güçlüymüş. Şöyle söyleyeyim size. E, karşınızda Sett varsa yılan dişini kesinlikle çıkın. Siz de gördünüz bu oyunda. Yani yılan dişini çıktım. Gerçekten oyunu abi sıfır oldu ya. Vurduğum mesela üçlü komboda direkt kalkanı bitti. Direkt. Ee, İnşallah sevmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.